Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. Dersime hoş geldiniz. Değerli dostlarım, bu dersimizde edebiyat konu tekrar testlerine devam ediyoruz. Dünya edebiyatı ve edebi akımlarla ilgili 24 soruluk harika bir testim var. PDF yine ücretsiz bir şekilde açıklamalar kısmında yer alacak. Oradan dilediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Dünya edebiyatı ile ilgili 3-4 tane soru var. Tabii ki edebi akımlar ağırlıklı bir test olacak. Güzel bir tekrar yapacağız. Haydi hemen başlayalım. Evet dostlar, birinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde belirtilen özellik birlikte verildiği akımla ilgili değildir? Yaşanan ve gözlemlenen gerçeği olduğu gibi anlatma işi realizm kesinlikle doğru. Gerçeği bir bilim adamı tarafsızlığıyla dile getirme, bilim adamı naturalizm zaten anahtar kavramdır, doğru. Doğal güzelliğe ve dış görünüşe önem vererek gerçeği şiire yansıtma, şiirdeki gerçekliğe biz parnasizm demiştik değil mi? Doğru. Karşıtlıklardan, ikiliklerden yararlanarak lirizmi ön plana çıkarma, klasizm değil. Klasizmde akıl ve sağduyu vardı. Bu bahsedilen özellik romantizmin özelliğiydi dostlar. Geçmişi yok sayıp edebiyata makine seslerini ve hızı getirme, fütürizm kesinlikle doğru. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Peki ikinci soru. Bu sözleri söyleyen bir sanatçı aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisine bağlı olabilir? Bir yazınsal yapı düşsel ve duygusal ögelerle dolu olmamalıdır. O akıl ve sağduyu ve doğayı önceleyen bir anlayışın temsilcisi olmalıdır. Akıl ve sağduyu dedi. Bak klasizmin içinde zaten akıl da geçiyor, sağduyunun S'si de geçiyor. Zaten cevabı bulduk. Devam edelim. Bu bağlamda konunun bir önemi yoktur. Asıl olan konunun işlenişidir. Bu sırada sanatçı kişiliğiyle ortalıkta görünmez. Yani kişiliğini yansıtmaz, kahramanlara asla müdahale etmez ve etmemelidir diyerek görüşlerini bize bildirdi. Peki aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu parçada sözü edilen yapıtlardan birinin yazarı değildir? Peki okunacaklar listeme dünya edebiyatının seçkin örneklerini alarak yıl boyunca onları okudum. Yaramaz, haşarı bir çocuğun yaşamını Tom Sawyer'in maceralarında gördüm. Kimindir? Mark Twain eledim. Kızlarının vefasızlığına karşın Gorgiot babanın yanında yer aldım. Ha, Balzac'ı da eleyelim değil mi? Bir yazarın romanına neden kırmızı ve siyah adını verdiğini düşündüm. Stendhal gider. Madame Bovary'de ben de gelgitler yaşadım. Flaubert'i de eleyelim. Evet, cevabımız Emile Zola olacaktı. Peki dördüncü soru. Akımlardan hangisi roman alanında etkili olmamıştır? Şimdi baktığımız zaman sevgili dostlarım şu naturalizm, realizm ve romantizmi direkt eleyelim. Çünkü bu üç akım roman türünü fazlasıyla beni beslemiştir. Klasizm akımı evet bir tiyatro akımıdır daha çok. Tiyatroyu beslemiştir ama Prince de Cleves diye bir eser var. Yani romancılar da çıkmış klasizmin içinden. Fakat sembolizm ve dahi parnasizm şiir akımıdır dostlar. Haliyle bu şıklarda sembolizm dururken tutup bizim klasizmi işaretlememiz klasisizm.
<laughs> Hep unutuyorum. Son derece yanlış olurdu sembolizm varken. Peki 5. soru. Yukarıdaki numaralanmış bölümlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Tartuffe adlı komedya, tamam komedyadır. Fransız yazar Molière tarafından kaleme alınmıştır. Tamam, bunların hepsi doğru. Bu yapıt toplum yaşamını gülünç yanlarıyla anlatan ilk tiyatro örneği olduğu için önemlidir. Oldu mu şimdi? Olmadı değil mi? Eski Yunan edebiyatına gideriz. Ta Aristofanes var orada. İlk tiyatro örneklerini orada görürüz. Dolayısıyla cevabımız 5 olacak. İlk komedi tiyatro örnekleri oraya kadar gider. Peki devam. Yukarıda numaralanmış yargılardan hangileri realizm ve naturalizm akımlarında ortak özelliktir? Şimdi gerçekçilik ilkesi ön plana çıkarılmıştır. Evet, ikisinde de var. Sanat yapıtlarda sanat toplum içindir görüşü, bir kere realistler sanatlarını sanat için icra ederler. Geçtim. Sanatçılar yapıtlarında kişiliklerini gizlemiştir. Naturalistler de gizler, realistler de gizler. Tamam. İnsan kişiliği soya çekim yasalarından yararlanarak anlatılmıştır. Bu sadece naturalistlerin işidir. Realistler insan kişiliğini çevre faktörüyle anlatmışlardır. Haliyle cevabımız 1 ve 3 olacak. Neredesin? B şıkkı. Peki devam. Yedinci soru yine güzel bir soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerde özellikleri belirtilen edebiyat akımlarının temsilcileri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Duygu ve hayal öne çıkarılarak karşıtlıklardan, güzel, çirkin, iyi, kötü, bunlardan yararlanmışlardır. Hangi akımdan bahsediyor? Romantizm. Şimdi romantik sanatçıların karakteristik özelliği neydi? Adlarında bir hayvan adı geçerdi mutlaka, değil mi? Böyle hayvan adı çağrıştırırdık. Romantizm, roman, orman, buradan hatırlayın dostlar. Hayvan ismi çağrışımı alabiliyorsanız adamın adından bilin ki romantiktir. Şimdi biz şu birlere bir bakalım. Victor Hugo, Hugo maymun, evet hayvan adı çağrıştırdık. Balzac burada yok. Emile Zola yok. Maupassant yok. Lamartine'nin içinde bak bir lama var, bir de martı var. İki tane hayvan adı çıkardım adamın adından. Haliyle Victor Hugo da olabilir, Lamartine de olabilir. İkisi de romantiktir sonuçta. Peki devam. Yapıtlarda çevre betimlemelerine yer verilmiş, belge ve gözlemden yararlanılmıştır. Yani realist. Peki realist sanatçıları nasıl kodlamıştık zihnimizde? Kadro Barcelona değil mi? Yani en baba romancılar, böyle duyduğum zaman ya bu ismi de yani duymadıysak artık AYT'ye girmeyelim diyeceğimiz kadar meşhur isimler. İşte Ernest Hemingway'ler, Flaubert'ler, Dostoyevski'ler, Çehov'lar, Tolstoy'lar değil mi? Yani duyduğun zaman ya evet bu ismi duydum ben. Bilindik isim. Kadro Barcelona. Öyle kodlayalım. Meşhur isimler realisttir dostlar. Şimdi bir bakalım. Burada Ernest Hemingway verilmiş. Yukarıda Banville.
Çok duyulduk bir isim midir bu? Yani o bahsettiğim Dostoyevski, Çehov falan filan yok değil mi? Banville'yi eleyelim. Zira kendisi Parnasyendir. Cevabımız geldi. Şiir anlaşılmak için değil, duyulmak içindir düşüncesinden hareketle anlamca kapalı şiirler yazanlar sembolistlerdir. Baudelaire de sembolizmin kurucusudur dostlar. Haliyle cevabımız E şıkkı olacaktı. Peki devam. Geldim 8. soruya. Sanat neymiş? Yukarıda verilen numaralanmış cümlelerin hangileri realizmin özelliklerinde arasında gösterilemez? Sanat sanat içindir görüşüne bağlı kalma, akla ve mantığa değer vermeme. Oldu mu şimdi? Bunu bir alalım. Yapıtlarda gerçek yaşamı anlatma, yapıtlarda eğitme amacı gütmeme. Evet, böyle bir amaçları yok. Sanatlarını sanat için icra ediyorlar. Gözleme değil, hayal gücü ve duygulara yaslanma. Hayır, tam tersi. Gözleme ve gerçeklere yaslanır değil mi realistler? Dolayısıyla şu ikisini bir alalım. 2 ve 5. Neredesin güzel kardeşim? C şıkkını işaretlememiz gerekecekti. Peki 9. soru. Cümlede aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisinin temsilcisine yer verilmemiştir? Peki Alexander Dumas. Hayvan adı çıktı değil mi? Dumas, Puma, Puma. Hayvan adını çıkarttım. Şu romantik, ormantik, orman, şunu bir eleyelim. Tolstoy. Kadro Barcelona. Tolstoy'u duymayan yoktur. Realizmi bir eleyelim. Molière. Şimdi dikkat. Klasizmi nasıl kodlamıştık dostlar? Klasizm akıl ve sağduyuya önem veren bir akım olduğu için bir adamın adından bilim, fen, teknoloji bununla ilgili bir çağrışım çıkarabiliyorsan klasiktir. Ya da la önekiyle başlayacak. La Fontaine, La Bruyere gibi. Şimdi Molière'e dikkat. Molière'in adında bir mol kavramı var. Matematikle alakalı işte sayısal bir şey. Pozitif bilimlere dayalı. Dolayısıyla klasizmi de eledik. Emile Zola. Emile Zola da naturalizmin kurucusu be abicim. Bunu da bilmemiz lazım. Dolayısıyla sürrealist bir sanatçıdan bahsedilmemiş. Haydi devam. 10. soru. Hangisinde sadece şiir alanında etkili olan edebiyat akımları bir arada verilmiştir? Biz bunu gözümüz kapalı çözeriz değil mi? Ne işaretleyeceğim? Parnasizm ve sembolizm. Bunlar sadece şiir akımında şiir akımıdır diyebiliriz. Sembolizmde tiyatroda vardır ama romana falan pek girmemiştir bunlar. Peki. 11. soru. Hangisinde bilgi yanlışı vardır? Romantizm akımı konularını eski Yunan ve Latin kaynaklarından alan seçkin bir dil anlayışını benimseyen klasizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Tamam, doğru. Victor Hugo'nun Kırmızı ve Siyah yapıtı olmadı. Daha biraz önceki çözdüğümüz soruda Victor Hugo'nun Cromwell adlı eserinde bahseder aslında bu edebiyat akımından. Kırmızı ve Siyah biraz önce gördük. Stendhal'ın eseriydi dostlar. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmalı. Cromwell'de Victor Hugo dramı ve romantizmin ilkelerini bize açıklar.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Parnasizm 19. yüzyıl sonlarında realizme tepki olarak Fransa'da ortaya çıkmış bir akımdır. Oldu mu şimdi? Parnasizm realizmin şiire yansımış biçimidir. Haliyle ona tepki değil, onun kardeşidir artık. Öz ve öz kardeşidir. Dolayısıyla burada bir yanlışlık var. Yalnızca şiir alanında etkili olmuştur. Doğru. Bu akımı benimseyen sanatçılar biçim ve söyleyiş güzelliğine özen göstermiştir. Kesinlikle doğru. Sanat sanat içindir görüşünü benimsemiş. Yapıtlarında herhangi bir düşüncenin savunuculuğunu yapmamışlardır. Doğru. Parnasizm Türk Edebiyatı'nda Servet-i Fünun şairlerinin ağırlıklı olarak etkilendiği bir akım olmuştur. Kesinlikle doğru. Cevabımız A şıkkı olacaktı. Peki geldim 13. soruya. William Shakespeare için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Oyunlarında romanlarından daha sade bir dil kullanmıştır. Oldu mu şimdi? Tamam, bu adamın dili sadedir de bu adamın romanı yok ki. Dolayısıyla cevabımız bu. İngiliz diline önemli katkıları olmuş. Komedi ve trajedi tarzında oyunlar kaleme almış. Kral Lear, Bir Yaz Gece Rüyası, Hırçın Kız eserlerinden bazıları 16. yüzyıl İngiliz yazarlarındandır. Bu da doğru. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktı. Evet, 14. soru. Klasizm, Parnasizm ve sembolizm akımlarında aşağıdakilerden hangisi ortak bir özelliktir? Konunun işlenişine değil, konuya önem verilmiştir. Bir kere klasizmde üslup çok önemlidir. Geçtim. Birbirlerine tepki olarak ortaya çıkmıştır. Parnasizmin klasizmle ne işi olur? Parnasizm olsa olsa romantizme tepki gösterir. Geçtim. Sanat sanat içindir. Klasizm de öyle. Parnasizm de öyle, sembolizm de öyle. İşte süt kardeşleri bulduk. Cevabımız Ceyhan. Sadece roman alanında etkili olmuştur. Baktığım zaman romancı bir akım yok burada. Hani klasizmde çok az var. Bilinçaltı, rüya, düş gibi kavramlara önem vermek. Bu da sürrealizmin özelliğidir. Geçtim. Cevabımız Ceyhan. Peki. Boş bırakılan yerlere hangileri getirmelidir? Nasıl romantizm nokta noktaya bir baş kaldırı niteliğindeyse romantizm neye tepkiydi dostlar? Akıl ve sağduyu akımı olan klasizme değil mi? Klasisizme. Buna takılan oluyor ya. Hocam klasizm değil klasisizm. Biliyoruz be kardeşim, dil dönmüyor işte, ne yapalım? <laughs> Dolayısıyla şunları bir eleyelim. Eledim, eledim, eledim. Evet geldi. Nokta nokta da romantizme karşı ortaya çıkmıştır. Evet, realizm de romantizme tepkilidir dostlar. Haliyle cevabımız B şıkkı olacaktı. Peki 16. soru. Abo, bu neymiş? Sözü edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Bir grup genç sanatçının ortaya koyduğu bu anlayış adını sözlükten rastgele seçtikleri oyuncak tahta at anlamına gelen sözcükten alır. Tahta at nedir ki o? Ne ola ki? Dada değil mi? Dada.
Tahta at demektir dostlar. Dolayısıyla Dadaizm'den bahsetmiş oldu ama biraz okuyalım. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından gelen bunalım ve dengesizliğin akımıdır. Bu genç sanatçılar kamuoyunu şaşkınlığa düşürmek ve sarsmak istiyorlardı. Toplumda yerleşmiş anlam ve düzen kavramlarına karşı çıkarak dil ve biçimde değişiklikler yaptılar. Kişiyi aklın tutsaklığından ve aklın kurduğu düzenden, dil, vezin, kafiye, biçim ve anlatım kaygılarından kurtarmak istiyorlardı. Bu akım sanatçıların sürrealizme yönelmesiyle önemini yitirmiştir. Güzel bilgiler. Haydi devam. Özellikleri verilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? 20. yüzyılın başlarında empresyonizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Tamam. Ressam Picasso'nun etkisiyle bu anlayış gelişmiştir. Bir şeyler şekillendi. Varlığın dış görünüşüyle birlikte iç dünyasının da betimlenmesi amaçlanmıştır. Şimdi emin olduk. Apollinare, Max Jacob gibi sanatçılar temsilcileridir. Acaba ne ola ki? Şimdi şuraya bakın ne çiziyorum. Tabii çizebilirsem. Vallahi çizdim. Bu nedir dostlar? Küp. Küpten hatırlayın demiştim. Kübist sanatçılar varlığın sadece görünen kısmını değil, görünmeyen kısımlarını da anlatır. Çünkü varlığı bir bütün olarak değerlendirirler. Küp düşünün, küpü biz sadece ön yüzeyini görürüz. Oysa onun bir üst kısmı, arkası, yanları, alt kısmı vardır. Sanatçılar buraları da anlatır. Picasso'yu zaten bilirsiniz, işte böyle kübist resimler yapar, şekilli şekilli, geometrik şekiller falan. Dolayısıyla bizim kübizmi işaretlememiz gerekiyordu. Evet, 18. soru. Haydi biraz Türk Edebiyatı. Tanzimat dönemi sanatçılarından hangisi romantizmden etkilenmemiştir? Şimdi Namık Kemal tam bir romantik. Ahmet Abdülhamit Tarhan tam bir romantik. Şemsettin Sami evet romantik. Nabizade Nazım ne ola ki? Hangi akımda o? Adamın adında var zaten bak, ne, daha ne olsun? Naturalizm değil mi? Naturalizmden etkilenmişti. Realist özellikler de taşıyordu. Hatta ilk köy romanını kaleme almıştı değil mi? Ahmet Mithat Efendi tam bir romantiktir. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Peki 19. soru, klasizmle ilgili hangisi söylenemez? Akıl ve mantık diyor. Akıl diyor. Ben akıllı şurada gördüm zaten. Geçtim. Eserlerde çocuklara ve halktan kişilere değil, seçkinlere ve bunların iç dünyalarına, kral, kraliçe, tanrı, tanrıça, tamam. Dile gereken özen gösterilmemiş, eserlerde öznel bir tutum sergilenmiş, tam tersi. Üsluba inanılmaz önem veriyorlar. Öyle küfür falan asla katiyen. Kral hiç küfreder mi? Etmez. Kaynağı eski Yunan ve Latin edebiyatıdır. Doğru. Bak klasizmin la'sı, Latin'in la'sı, buradan hatırlayabilirsin. Konularını günlük konulardan değil, tarihten ve Yunan mitolojisinden alır. Kesinlikle doğru. Cevabımız C şıkkı. Bu sözleri söyleyen sanatçı aşağıdaki edebi akımların hangisinden etkilenmiş olabilir? Şiirde düz yazıda olduğu gibi anlam aranmamalıdır. Çünkü şiir anlam iletmek için yazılmaz.
Anlam araştırmak için şiiri deşmek, şakıması yaz gecelerinin yıldızlarını titreten zavallı kuşu eti için öldürmekten farklı olmasa gerek. Et parçacığı susturulan o büyüleyici sesin yerini tutabilir mi? Hangi yazıyı anımsattı size? Ahmet Haşim'in bir yazısı vardı değil mi? Edebiyatımızdaki ilk poetika olarak bilinen, hatta saf şiir anlayışının oluşmasına da zemin hazırlayan şiir hakkında bazı mülahazalar başlıklı yazı. Orada da Ahmet Haşim aşağı yukarı bu sözlerden bahsediyor. Bu bizi hangi akıma götürür? Tabii ki sembolizm akımına değil mi? Evet, 21. soru. Aşağıdaki sanatçı edebi akımı eşleştirmelerinin hangisinde yanlışlık vardır? Bak, Fenelon fen bilgisi. Değil mi? Bilim, tıp, matematik. Bunu görürsem klasizmdir. Doğru. Musset sana şunu çağrıştırmıyor mu? Mouse. Mouse yani fare. Hayvan adı çıkardım. Orman, roman geçtim. Tolstoy, kadro Barcelona demiştik. Meşhur isimlerden biri. Naturalizmde ne işi var değil mi? Cevabımız bu. Gauter, Parnasizm doğru. Baudelaire, sembolizm doğru. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Evet, 22. soru. Aşağıdakilerden hangisinde belirtilen özellik birlikte verildiği akımla ilgili değildir? Gözlem, belge, anketlerden yararlanma, realizm doğru. Bilinçaltını akıl ve mantıktan üstün görme, sürrealizm doğru. Sanat doğanın birebir aynısı olmalıdır düşüncesini benimseme, naturalizm doğru. Konuyu değil, konunun işleniş biçimini ön plana çıkarma olmadı. Romantikler üslup da biraz dengesizdir, üslup da biraz özensizdir dostlar. Bu özellik bizi klasizme götürür, unutmayalım. Güzellik anlam açıklığında değil, anlam kapalılığındadır. Düşüncesini savunma, sembolizm kesinlikle doğru. Peki 23. soru. Açıklamada bir yanlışlık arayacağız. Don Quixote 15. yüzyılda yaşayan İspanyol yazar Cervantes'e aittir. Modern romanın ilk örneği sayılır. Doğru. Gazap Üzümleri Fransız yazar John Steinbeck'in yazdığı bu eserde realist naturalist bir yaklaşım vardır. Her şey doğru ama şu Fransız kısmı yanlış oldu. John Steinbeck sevgili dostlarım Amerikalıdır. Cevabımız bu. Genç Werther'in Acıları Alman yazar Goethe'nin romantizmin ilkelerini yansıtan bir romanı. Tamam. Madame Bovary, Flaubert'in bu realist romanı Emma'nın mutsuz evliliğini anlatır. Doğru. Suç ve Ceza, Dostoyevski, Raskolnikov adını verdiği kahramanının işlediği cinayetten sonra duyduğu vicdan azabını anlatır. Kesinlikle doğru. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Evet, son soru. Haydi bakalım uyumayın. Parçada tanıtılan yazar aşağıdakilerden hangisidir? Nobel sahibi Amerikalı yazar. 20. yüzyılda yaşamıştır. Tamam. Romanlarında savaş en çok işlenen konudur. Bunun nedeni 2. Dünya Savaşı'na katılmış olması ve savaşın üzerinde derin etkiler bırakmasıdır. Realist anlayışı benimseyen yazar psikolojik sorunları nedeniyle yaşamına da son vermiştir. Hatta tüfeği alıyor, buradan çat diye öldürüyor.
Hakkındaki dedikodu şu. Yani yaşlılığı hazmedemediği söyleniyor. Yani <laughs> vücudundaki bazı değişiklikleri artık hazmedemeyip intihar ettiği söyleniyor. Tamamen dedikodu. Ben dedikoduların yalancısıyım. Evet, Ernest Hemingway'den bahsediyor dostlar. Peki. Evet, soru çözümüm burada bitti dedikodularla da birlikte. Sevgili dostlarım, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.